Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, Mart ayında en ucuz alınabilecek B SUV'leri sizin için değerlendirdik. C SUV olarak videomuz var. Oradan da bakabilirsiniz. Bakalım en ucuz B SUV'ler hangisi? Bunlara bakalım. Ve şunu unutmayın, modeller her markadan bir modeli var. En ucuz modeli ve otomatik modeli. Yani bu baktığınız modeller arkadaşlar tüm markaların içerisinde hem en ucuz B SUV'ler hem de en ucuz otomatik olan model diyebiliriz. Diyerekten lütfen sağ alt köşemizden abone olmayı unutmayın. Toplamda 14 tane model var arkadaşlar. Hepsinin fiyatı 1 milyondan aşağı, 1 milyondan yukarı zaten çok yok. Bakalım tüm markalardaki fiyatların en yüksekten en düşüğe doğru gidelim. İlk olarak Toyota Yaris Cross var arkadaşlar. 14. sırada Multidrive S Dream 877.500 TL liste fiyatı var. 13. sırada arkadaşlar Peugeot 2008 Active Prime 1.2 PureTech 130 beygirlik EAT 8 modeli geliyor. Bu da 867.000 TL. 12. sıraya baktığımız zaman arkadaşlar 1.0 Nissan Juke Turbo GDI 115 beygirlik Tekno modeli geliyor. Bunun da fiyatı 859.600. Diğer modele baktığımız zaman arkadaşlar Renault'dan Captur geliyor. Renault Captur Plus 1.3 hibrit olan 140 beygirlik EDC fiyatı da 853.000 TL. Evet, listemizde biraz daha ilerliyoruz aşağılara doğru. Bu sefer Suzuki Vitara'nın arkadaşlar Elegance tek renk olan paketi GL 844.000 lira olarak karşımıza çıkıyor. Sıradaki marka Volkswagen'den Volkswagen T-Cross arkadaşlar 1.0 DSG Life paket 828.200 TL olarak karşımızda. Bir diğer marka, hatta ben Volkswagen'in amcaoğlu diyorum. Skoda Kamiq 1.0 110 beygirlik DSG Elite, bu da 824.900 TL arkadaşlar. Piyasalarda yeni yeni kendinden söz ettirmeye başlayan MG ZS Luxury 1.0 6 ileri otomatik 819.000 TL olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bir Alman geliyor, Opel Crossland 1.230 beygirlik benzinli olan paket 761.900 TL olarak karşımıza çıkıyor. Yeni Arona arkadaşlar 1.0 110 beygirlik DSG Style 760.000 TL. <clears throat> Evet, yavaş yavaş listelerin sonlarına doğru geliyoruz arkadaşlar.
Citroen C3 Aircross 1.2 PureTech 130 beygirlik EAT Full paket 746.000 TL olarak yine karşımıza çıkıyor. Evet, listenin son üçüne gelmiş bulunmaktayız. Sondan ve en ucuz üçüncü olan otomobil Kia Stonic'in 1.4 100 beygirlik otomatik Cool paketi arkadaşlar. Bu da 740.000 TL olarak karşımıza çıkıyor. Son ikiye geldik. Orada da Hyundai Bayon arkadaşlar 1.4 100 beygirlik Jump otomatik 610.000 TL. Ve listemizin bir numarasında en ucuz B SUV kategorisinin lideri arkadaşlar Dacia Sandero Stepway 90 beygirlik CVT 564.000 liste fiyatıyla bu ay listenin en ucuz otomobili olarak karşımıza çıkıyor. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.